Almanya Brezilya maçına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben eyle gelir ki saplamanın ucu bucağı olmayacak. Eyvah diyenin eyvahı kabul olmayacak. Evet Şemsettin Bey, var mı bir tahmininiz? Merhaba, öncelikle Metin Bey, tüm seyircilerimizi de buradan selamlıyorum. Öncelikle bir like atsınlar videoya ki ben de tahminimi yapayım. E, evet like attılar şu an. Bence bu maç e, kısır geçer ve alt biter Metin Bey. Ben öyle gelir. Senin dediğin gibi olmaz. Evet göreceğiz Şemsettin Bey. Şimdi Almanya kurlar kolleri. Orta içeri Müller bir sıfır oldu. Şemsettin Bey Amas Müller. Yani Metin Bey ben sıfır sıfır biter demedim, alt biter dedim. Bekleyin görün. Tabii şaka yapıyoruz Şemsettin Bey. Biz sizin yorumlarınıza ve tahminlerinize güveniyoruz. Seyircilerimiz de aynı şey. Almanya iki sıfır yaptı. Şemsettin Bey'in ağzı götüne kaçtı yanımda. Terbiyesizlik etme Metin Bey, sen maçını anlat. Senin kupon gitti Şemsettin Bey. Philipp Lahm çıkarttı, Müller vuramadı. Toni Kroos. üç sıfır. üç sıfır Almanya üç Brezilya sıfır. Şemsettin atladı Kroos. dört sıfır oldu. dört sıfır oldu. Saplayanlar asla kaybetmezler dedi ve Kroos sapladı. Şemsettin Bey ortalıkta yok. Bunlar durmak yorulmak bilmir. Şimdi Müller çıkarttı. Khedira! La neydir siz oğlum siz ya? Kanalın sol tarafına artı on sekiz butonu bırakın sevgili rejim. Burada çok garip şeyler olur. beş sıfır oldu. Millet hüngür hüngür ağlıyor. Brezilya silindi. Marcelo şu an pokunda böce gelir. Yine Almanya geldi. Savunmadan dışarıya. Acımirler. Acımirler affetmirler. Elin oğlu Acımir Brezilya korolaydım. Şimdi topun başında Mesut var. Mesut nereye atırsan Mesut. Bakın yine ne varsa Türklerde var Brezilya. iki bin ikide bize etmediğiniz zulüm kalmadı ama bak yine Türkler size merhamet edirler. Şimdi Brezilya gelir, Ramirez kaleciden döndü top. Almanya Brezilya'ya babasının ağzına sıçma challenge yapıyor adeta. Evet Metin. Evet evet Şemsettin Bey, bu da olsaydı beş bir olurdu. He he iki sıfır hele daha alt maç. Yok ya bak şike olabilir Metin Bey. Şimdi Brezilya gelir soldan Fred şut kaleciden döndü. Fred bir şut daha, yine kaleci. Yine kaleci, yine kaleci. Almanya şov yapıyor. Kalede şov yapır, ileride şov yapır, yine gelir Brezilya. Şimdi aldı topu Oscar. Puh, Allah seni kahretmesin. Fred demiş la bu. Metin Bey yalnız beş tane gol olmasaydı bu maç alt biterdi bak. Şimdi bir pas hatası Thomas Müller aldı topu önüne gidir kale karşısında Julio Cesar son anda. Sonunda Cesar'ın topu tutmak, kurtarmak, engellemek aklına geldi. Khedira verdi, Müller, Müller baktı kaleye, Müller son anda Julio Cesar. Oh my Allah'ım. Kaleci kurtarmasa golüdü. Oscar orta içeri savunmadan sekti top, Paulinho bir rövaşata dışarı çıktı.
Güzel düşündü. Şemsettin Bey tamam kaleci kurtarmasa golüdü ama seni kim kurtaracak? Seni kim alt dedim mahvoldun bitti. Şimdi Philipp Lahm yine Almanya gelir altı oldu. Thomas Müller altı oldu.
Hayvan oğlu hayvan bunlar ya Metin Bey, ayıptır ya.
Bunlarda merhamet yok. Bunlarda acıma yok. Bunlarda hiçbir şey yok. Şimdi Brezilya gelir yine. Brezilya gelse de hiçbir faydası yok.
Metin Bey Brezilya gol atar mı?
Mümkün değil Şemsettin Bey, mümkün değil. Bakın siz dediniz yine gelir şurle. Şut!
Ya etmeyin eylemeyin ya.
Aman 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 aman. Yedi oldu yedi. Yedi oldu yedi yedi. Brezilya poku yedi. Bırakın gol atmayı Şemsettin Bey. Girenleri çıkarsın bence.
An gol gelir Metin Bey bakın. Ahan.
Marcelo dışarıya. Şemsettin Bey oturun oturduğunuz yerde üç beş kuruş paraz kaldı o da cebinizde dursun. Gol mol olmaz bu maçta. Ramirez kaleci. Siz beni dinleyin ya.
Sana güvenirim Metin Bey, sağ ol.
Soldan gelir Brezilya şimdi Oscar'ın önünde top. Oscar kaleciyle karşı karşıya açı daraldı. Oscar dışarı çıktı.
Gol olmaz ama Metin Bey eminsiz.
Bunlar daha kaleyi tutturamırlar Şemsettin Bey şimdi gelir yine Brezilya. Top yerde kaldı yine dışarı yine dışarı. Brezilya'nın pili bitmiş. Brezilya'nın hemen din değiştirmesi gerekiyor. Allah'ı bulması gerekiyor. Almanya yine gelir dışarı çıktı Mesut. Bakın yine Müslüman merhamet edir Şemsettin Bey gördünüz mü? Paran da cebinde kaldı. Haydi hayırlı olsun. Şimdi Oscar. Oscar bir çalım attı karşı karşıya. Oscar vurdu gol.
Senin spiker gibi oldu.
Şemsettin Bey beni dinlemedi mahvoldu. Bu maçta yedi tane gol olmuş. Bu mu olmasın dedim oynamadı kardeş neydim ya.
Hepsinin Allah belasını versin.
Ve maç bitti sevgili seyirciler. Şemsettin Bey'in alt biter dediği maçta sekiz tane gol oldu.
Metin Bey bakın e, o sekiz tane gol olmasaydı bu maç kesinlikle alt biterdi. E, son yaptığınızı da unutmayacağım. E, sevgiler, saygılar, görüşmek üzere.